Güller ve Günahlar'ın yeni bölümünde nefesler tutuldu, Cihan ölümle pençeleşiyor ve herkesin korkusu aynı. Cihan ölürse Kader'in gerçek babasının kim olduğu sırrı da onunla birlikte mezara mı gidecek? Şu an Berrak rahat bir nefes almak üzere çünkü o sırrın tek şahidi susarsa kurduğu yalan dünyası sonsuza kadar sürecek. Ancak Serhat'ın şüphe dolu bakışları işlerin o kadar kolay bitmeyeceğini gösteriyor. Tam bu noktada soruyorum. Sizce masumlar mı kazanmalı yoksa yalancılar mı? Eğer Kader'in hakkını savunuyorsanız ve Serhat gerçekleri görsün istiyorsanız hemen Türk Hanedanı kanalına abone olun. Bir dizi analisti olarak söylüyorum, hastane kapısındaki bu bekleyiş aslında fırtına öncesi sessizlik. Cihan'ın yaşam mücadelesi devam ederken Serhat Kader'in ona çizdiği yolda, yani kendi kızına doğru yürümeye başladı bile. Cihan gitse bile bıraktığı izler Serhat'ı o büyük gerçeğe götürecek ve o DNA testi eninde sonunda yapılacak.